Beşiktaş'ta Alman savunma oyuncusu Felix Uduokhai, sağlık durumu nedeniyle Saint Patrick's ile yapılacak UEFA Konferans Ligi üçüncü eleme turu ilk maçında oynayamayacak. Siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamada, baş ağrısı ve yüksek ateş şikayeti bulunan Uduokhai'nin Acıbadem Altunizade Hastanesi'nde yapılan tetkiklerinde üst solunum yolu enfeksiyonu bulgularına rastlandığı belirtildi. Uduokhai'nin yarın UEFA Konferans Ligi üçüncü eleme turu ilk maçında deplasmanda İrlanda'nın Saint Patrick's ekibiyle yapılacak müsabakanın kadrosundan da çıkarıldığı kaydedildi. İrlanda'nın başkenti Dublin'deki Tallaght Stadında oynanacak karşılaşma T S I yirmi bir kırk beşte başlayacak. Kadro belli oldu. Beşiktaş, Saint Patrick's ile yapılacak maçın kadrosunu duyurdu. İrlanda'ya gidecek kafilede yer alan futbolcular şöyle: Mert Günok, Ersin Destanoğlu, Emre Bilgin, Jonas Svensson, Gabriel Paulista, Necip Uysal, Tayyip Talha Sanuç, David Jurasek, Emirhan Topçu, Tayfur Bingöl, Emrecan Terzi, Demir Ege Tıknaz, Amir Hadziahmetoviç, Milot Rashica, Salih Uçan, Orkun Kökçü, Keny Arroyo, Kartal Kayra Yılmaz, Joao Mario, Ernest Muçi, Rafa Silva, Almoatasem Almusrati, Tammy Abraham.